Evet arkadaşlar, Bartın'daki ilk değerlendirme toplantımız nihayetlendi. Ee, Bartın'da Milli Eğitim Bakanlığı olarak hem mevcut okulların bakım onarımı, güçlendirilmesi hem de deprem güçlendirmesi kapsamında, yık yap kapsamında yıkılıp yeni yapılması gereken okullarla ilgili ve yeni eğitim binaları ile ilgili yaklaşık yüz milyonluk bir yatırımımız vardı. Bugünkü <clears throat> il değerlendirme toplantısında Bartın'daki eğitimin gelmiş olduğu nokta, büyüme kapasitesi, özellikle bölgelerin, mahallelerin e, demografik yapısını da göz önüne alarak e, uzun vadeli ihtiyaçlarını değerlendirip yeni yatırımları, e, mevcut yatırıma ilave olarak yeni yatırımları iki bin yirmi iki yatırım programına dahil etme kararı aldık. Böylece Bartın'daki yaklaşık yüz milyonluk eğitim yatırımına bugünkü toplantıda iki yüz on milyonluk ilave yatırım yaparak Bartın eğitim yatırımlarını üç yüz on milyona çıkartmış oluyoruz. Yani üç katlık bir artışa e, bugünkü ziyaretimiz vesilesiyle e, Bartın'ın eğitim kapasitesini güçlendirmeyle ilgili destek sağlamış bulunuyoruz. Bu kapsamda iki bin yirmi iki yılında Bartın'da güçlendirme ile ilgili çalışmaların çok iyi gittiğini gördük. iki bin yirmi iki yılı içerisinde güçlendirme çalışmalarının tamamını nihayetlendireceğiz. Yani bir sonraki eğitim öğretim yılında artık güçlendirme nedeniyle taşınan okullar kalmayacak ve tüm öğrenciler kendi okullarında eğitim öğretimlerine inşallah devam edecekler. <clears throat> Bildiğiniz gibi bakanlık olarak okul öncesi eğitimi çok önemsiyoruz. Yani son yirmi yılda ilkokul, ortaokul ve lisedeki okullaşma oranlarında çok önemli artışlar gerçekleşti. Ee, ama okul öncesi eğitim istediğimiz seviyede değil. Onu artırmak için bu sene üç bin tane, Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı, üç bin tane yeni anaokulu, kırk bin tane yeni ana sınıf yapacağız. Ve çok başarılı bir şekilde bu e, proje devam ediyor. E, İnşallah iki bin yirmi iki yılında bunu tamamladığımız zaman okullaşma oranlarımız çok önemli oranda artacak. beş yaştaki okullaşma oranları yüzde yetmiş sekizden yüzde yüze, dört yaşındaki okullaşma oranları yüzde otuz beşten yüzde yetmişe, üç yaştaki okullaşma oranları da yüzde on dörtten yüzde elliye çıkmış olacak. Dolayısıyla burada da Bartın'da da anaokullarına özel bir önem gösterdik. dört tane yeni anaokulu yapacağız Bartın'a, mevcut anaokullarına ilave olarak.
Yine Karaköy İlkokulu'nu on altı derslik olarak yeniden yapacağız. O ihtiyacı gidereceğiz. Yine Kolcağız Ahmetler İlkokulu'nu yeniden yapacağız. Tabii bugünkü en önemli müjdemiz Bartın'a. Bartın'a özel eğitim kampüsü yapacağız. Bartın'da özel eğitim öğrenci sayısının fazla olduğunu gördük ve fiziki imkanında çok yetersiz olduğunu gördük. Yani bir binanın içerisinde birden fazla eğitim birimi yer alıyor. Dolayısıyla çok daha geniş, yaklaşık otuz sekiz dönümlük bir araziyi hazırlamış arkadaşlar. Orada Türkiye'de dört beş tane olan, İstanbul'da, Ankara'da, belli yerlerde çok nadir istisnai olarak verdiğimiz bir yatırımı Bartın'a kazandırmış oluyoruz. Çok büyük bir yatırım. Bu kampüsün içerisinde özel eğitim anaokulu olacak. Özel eğitim uygulama okulu, birinci, ikinci ve üçüncü kademe, yani ilkokul, ortaokul ve lisesi olacak. Aynı zamanda hak ve engelli çocuklarımızın gittiği özel eğitim meslek okulu olacak. Ve aynı zamanda özellikle çocuklar eğitim alırken kamp bekleyen velilerimiz, anneler, babalar için de halk eğitim kursları alabilecekleri mekan olduğu böyle komplike bir kompleks bir yapı. Bu e, Bartın'ımızdaki özel eğitim öğrencilerimizin çok daha nitelikli bir şekilde eğitim alabilmeleri için çok önemli bir yatırım olarak inşallah e, devreye girecek. Bu bugünkü toplantımızda karar vermiş olduğumuz yatırımların <clears throat> Bartın'a hayırlı uğurlu olmasını diliyorum öncelikle. E, yani bu yatırımlar hızlı bir şekilde devreye girdiği zaman inşallah Bartın'daki eğitimin kalitesi çok daha farklı noktalara taşınacaktır. E, ve bugün yarın itibariyle, bugün artık geç vakte geldik, yediye geliyor vakit. Yarın inşallah Milli Eğitim Müdürlüğümüz bu karar vermiş olduğumuz yatırımlarla ilgili bakanlığımızdan izin taleplerini isteyecek. Biz hemen izin taleplerini onaylayacağız ve bu hafta sonuna kadar, yani Cuma'ya kadar bu yatırımla ilgili tüm ödenekleri de Bartın'ımıza kazandırmış olacağız. Ben inanıyorum ki inşallah bu yatırımlar da hızlı bir şekilde yerleştiği zaman, hızlı bir şekilde aktif hale geldiği zaman Bartın'daki eğitimin kalitesi çok daha iyi noktalara taşınacaktır. Evet, tekrar e, belirtmek isterim ki bugünkü ziyaretimiz oldukça verimli oldu. Yani yüz milyonluk yatırımı üç yüz on milyona çıkartmış olduk. Bu yatırımların e, hızlı bir şekilde e, uygulamaya geçmesinde takipçiliğini biz yapacağız. E, ben tekrar Bartın'daki eğitim süreçlerinin başarılı bir şekilde yürütülmesindeki katkılarından dolayı Sayın Valimize, çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekilimize çok teşekkür ederim. Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Belediye Başkanımız Niye geldik böyle? Belediye Başkanımız inşallah bazı spor tesislerinin yapılmasına da Milli Eğitim Bakanlığımıza destek olacaktır. Kendilerine çok teşekkür ederim. İl Milli Eğitim Müdürümüze, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize, tüm okul müdürlerimize de Bartın'daki eğitimin kalitesinin artmasına göstermiş oldukları katkılardan dolayı, emeklerden dolayı, çabalardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Yatırımların Bartın'a hayırlı uğurlu olması diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım. Sağ olun.
Teşekkürler Sayın Bakanım. Sağ olun.